Bildiğiniz gibi bölgemizde özellikle son yıllarda yaşanan bir sosyal patlama var. Özellikle de namus cinayetleri, intiharlar, buna benzer birçok olay her gün gazetelerde maalesef karşılaşıyoruz. İstemediğimiz, benimsemediğimiz bir durum. Bununla ilgili olarak özellikle herkesin işler yapması gerektiğine inanıyoruz. Belediye olarak da biz bu anlamda bu sosyal yaraya parmak basmak amacıyla, bu bilinci birazcık geliştirmek amacıyla bir film çalışması yaptık. Özellikle de bayanlara, erkeklere, tüm halkımızın izlemesini sağlamak amacıyla ücretsiz olarak Mutluluk isminde bir filmi Diyarbakır'a getirdik. Yenişehir Galeria sinemamızda şu anda filmimiz gösterime girmiştir. Bütün halkımız davetlidir. Tüm halkımız ücretsiz olarak bu filmi izleyebilir.
Taksinin havanı kızdım değil mi?
He valla ona benziyor ha.
Ya olmuş ya.